Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde Hazreti Mehdi aleyhisselamın zuhur ve kıyamının gerçekleşeceği müthiş anlara dair bir takım bilgiler vermiştir. Bu bilgilerin yanı sıra içinde bulunduğumuz çok ama çok kıymetli bir zaman dilimi olan Hazreti Mehdi aleyhisselamın gaybet dönemine ilişkin Hazreti Mehdi aleyhisselamın yardımcılarından olmayı dileyenlere, isteyenlere ne yapmaları gerektiği hususunda yol göstermiş ve de onlara müjde vermiştir. Hep beraber bu bilgilere geçmeden önce videoyu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz değerli kardeşler. İbn-i Ukde, Ali bin Hasan, Hasan İbni Ali bin Yusuf, Muhammed İbni Ali bin Yusuf, Ebu Abdullah ve Hazreti Ali radıyallahu anh'tan rivayet ile Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Hazreti Mehdi aleyhisselam Allah Celle Celaluhu'nun emriyle kıyam edince Allah Celle Celaluhu katında bilinen vaktinde Hazreti Mehdi aleyhisselamın kulağına İbranice ismiyle seslenecektir. Onu Mehdi ismiyle çağıracaktır. Ve Allah Celle Celaluhu tarafından Hazreti Hüccet Kaim Mehdi aleyhisselama izin verildiğinde Hazreti Mehdi aleyhisselam Allah Celle Celaluhu'ya İbranice'deki büyük adıyla İsmi Azam ile dua ederek seslenir. Kendisine üç yüz on üç kişilik sahabe gönderilir. Yeryüzünde Allah Celle Celaluhu'nun arzında hiçbir mekan, hiçbir çadır veya ev kalmaz. İlla ki şüphesiz ki Allah Celle Celaluhu izzetle ve şerefle Hazreti Kaim Mehdi Aleyhisselam ile onun kıyam ettiği vakit İslam kelimesini, kelime-i şehadeti ve kelime-i tevhidi La ilahe illallah Muhammeden Resulullah arzın her yerinde duyuracak, yankılanacak, coşkuyla dillerde ve kalplerde söylenecektir. Ne mutlu benden olan Hazreti Kaim Mehdi Aleyhisselam'ın gaybet döneminde onun emrinde olan kimselere, hizmetinde bulunanlara ve itaatinde olanlara. Böyle kimselerin kalbi hidayete erdikten sonra sapmaz. İşte Allah Celle Celaluhu'nun buyruğu. İşte mutluluk ve güzel gelecek budur buyurmuştur.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bildirmiş oldukları hadis-i şeriflerinde ne mutlu benden olan Hazreti Kaim Mehdi aleyhisselamın gaybet döneminde onun emrinde olan kimselere, hizmetinde bulunanlara ve itaatinde olanlara. Böyle kimselerin kalbi hidayete erdikten sonra sapmaz. İşte Allah Celle Celaluhu'nun buyruğu, işte mutluluk ve güzel gelecek budur buyuruyorlar. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın gaybet döneminin bilakis Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a inananlar açısından nedenli zorlu geçeceğini Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şerifleri ışığında birçok kez dile getirmiştik değerli kardeşler. Zuhur ve kıyama giderek yaklaştığımız, özellikle önümüzdeki iki yıllık sürecin, yani gökten gelecek olan sese kadarki zaman diliminin iki bin yirmi üç yılının Ramazan'ın yirmi üçüncü günü on dört Nisan Cuma iki bin yirmi üçe kadarki iki yıllık sürenin zamanın en hayırlıları arasında bulunabilmeyi dileyenler açısından çok kıymetli olduğu gerek hadis-i şerifler ışığında gerekse büyüklerimiz tarafından sürekli vurgulanmaktadır. Zira Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de buyurduğu gibi zamanın en hayırları arasında bulunacak kişilerin gerçekleşecek olan zuhur ve kıyamdan evvelki ikinci gaybet döneminde Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın emrinde, itaatinde olanlar olacağı, bunu biraz açacak olursak şöyle, bu önemli zamanlarda var gücüyle Rabbisi yolunda canıyla, malıyla, sıkıntılar ve zaman neyi gösterirse göstersin, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı yalnız bırakmayacak, onun girdiği zor yolda yükünü beraber yüklenecek, Rabbimizin davasında ben de varım deyip bütün kalbiyle, bütün gücüyle bu önümüzdeki iki yılı en iyi şekilde değerlendirecek insanlardan oluşacağı açık ve nettir. Hadis-i şerifin sonunda belirtilen Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin zamanın en hayırları için müjdesi Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim'de şöyle haber verilmektedir. Rahman ve Rahim olan Allah Celle Celaluhu'nun adıyla. Hiç şüphesiz Allah Celle Celaluhu müminlerden karşılığında onlara mutlaka cenneti vermek üzere canlarını ve mallarını satın almıştır. Onlar Allah Celle Celaluhu yolunda savaşırlar, öldürürler ve öldürülürler. Bu Tevrat'ta, İncil'de ve Kur'an'da onun üzerine gerçek olan bir vaattir.
Allah Celle Celaluhu'den daha çok ahdine vefa gösterecek olan kimdir? Şu halde yaptığınız bu alışverişten dolayı sevinip müjdeleşiniz. İşte büyük kurtuluş ve mutluluk budur. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın ashabından olmanın, zamanın en hayırlı insanları arasında yer alabilmenin ne kadar kıymetli olduğu hadis-i şerifler ve mukaddes kitabımız Kur'an-ı Kerim'in ayetleriyle haber verilmiştir. Hiç şüphesiz herkesin içinde bulunabilmeyi istediği bu güzelliğin, bu müjdenin yolları da zorluklar, sıkıntılar, engebeler ile doludur. Zira bir hadis-i şeriflerinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, sizden sonra seçkin bir topluluk Hazreti Mehdi aleyhisselam ve talebeleri gelecek. Onlardan bir kişi sizden elli kişinin sevabı kadar kazanacak. Dediler ki, Ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, biz seninle beraber Bedir'de, Uhud'da, Huneyn'de bulunduk. Bizim zamanımızda Kur'an indi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, siz eğer Mehdi ve talebelerinin yüklendiği sorumluluğu yüklenseydiniz, onların sabrettiği gibi sabredemezdiniz. İslam alimlerinin yorumlarına göre içinde bulunduğumuz ikinci gaybet döneminde Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a iman edenler imtihan boyutlarının zorluğundan ötürü bir hayli zorlanacaklar ve denemeye tabi tutulacaklardır. Bu dönemin ardından zuhur ve kıyamın gerçekleşeceğini göz önünde bulunduraraktan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin zamanın en hayırlılarının Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın itaatinde, hizmetinde olacak olanlardan oluşacağını bildirmesi, önümüzdeki iki yıllık sürecin değerini ortaya çıkarmaktadır. İslam alimleri gökten gelecek olan sese kadarki zamanı, yani on dört Nisan Cuma iki bin yirmi üçe kadar olan zaman dilimine kadar çok çalışıp canımızla, malımızla, var gücümüzle biz de Rabbimizin davasında varız diyebilmenin ısrarla altını çizmektedirler. Allah Celle Celaluhu ümmeti Muhammed'e her şeyin en hayırlısını nasip etsin. Ayet ışığında ve hadis mucibince hazırlamış olduğumuz bu videoyu Nahl suresinin otuzuncu ayet-i kerimesiyle bitiriyoruz değerli kardeşler.
Rahman ve Rahim olan Allah Celle Celaluhu'nun adıyla. Allah Celle Celaluhu'ya karşı gelmekten sakınanlara Rabbiniz size ne indirdi diye sorulur. Onlar hayır indirdi derler. Bu dünyada iyilik yapanlara güzel sonuçlar vardır. Ahiret yurdu daha da hayırlıdır. Allah Celle Celaluhu'ya karşı gelmekten sakınanların yurdu ne güzel. Bu ve diğer videolarımızdaki Hazreti Mehdi Aleyhisselam ile ilgili hakikatlerin ümmeti Muhammed kardeşlerimize ulaşması adına yapacağınız her beğeni ve her yorum çokça önemlidir. Bu hususta sizler de bu videomuzu beğenip yorum yaparak ümmeti Muhammed kardeşlerimize ulaşabilmemiz adına katkıda bulunabilirsiniz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı da unutmayınız değerli kardeşler. Allah Celle Celaluhu'nun rahmeti, bereketi ümmeti Muhammed'in hepinizin üzerine olsun. Dualarda buluşmak dileğiyle. Selamun Aleyküm.